Aziz ve pek muhterem Müslüman kardeşlerim, malum halleriniz ayet-i kerimede estaizu billah kullu nefsin zâikatül mevt sümme eleyna turcaun buyuruyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin yüzüğüne yazdığı hadis-i şerifte kefa bil mevti vaizan ya Ömer buyurmuştur. Ey Ömer, lüzum yok. Hepimiz buraya geleceğiz. Buraya gelmeyecek olan var mı aziz cemaat? Hepimiz rahmet eylesin. Amin. Cenazenin başında böyle uzun uzun konuşmak uygun değil. Şimdi bir tezkiyede bulunalım. Bir helallik alalım. Ondan sonra namazımızı kılalım. Ataseven'i hali hayatında iken nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Nasıl bilirdiniz? İyi biliriz. Merhuma dünya ve ahirete taluk eden haklarınızı helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Helal ettiniz mi? Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için ve kâfi ehli iman ve ehli İslam ervah için ve Allah rızası için El Fatiha.